Evet, biz Hamide'nin kanalına video çekiyoruz, onlar izinsiz.
Evet. Haberi yok daha.
<laughs> Evet, konseptimizi anlatmak ister misin?
E, konseptimiz şu. Biz Seher'le Ankara'da gezerken video çekeceğiz. Hamide ile Dilara da İstanbul'da gezerken video çekecekler. Sonra bunları birleştirip vlog olarak Hamide'nin kanalına atacağız.
Örtüsü gördük.
Sonunda Dilara'yı bubble tea tattırdık ama pek beğenmedi gibi.
Çok kalabalık etraf. O yüzden kuyruğun nerede bittiğini bile anlayamıyorum. Şimdi çıktık. Bu kadardı. Şimdi böyle bir yerdeyiz yani. Benim telefonumun kamerası çevirmiyor ya.
Biz şimdi
Benimki de çevirmiyor.
Seninki de şey. Ben niye öyle ya?
Bilmiyorum, çevirmiyor. Çok saçma.
Böyle öyle bir yerdeyiz. Bize geziyoruz. Evet. Kabe örtüsü gördük. Ve böyle bir yerdeyiz. Hepsi aynı kilim. Öyle değil mi? Bakın. Bence aynı. Aynılar bence de. Kabe örtüsü gördük. Sevaba girdik. Kabe ile aramızda sadece bir cam vardı. Hacca gittik. Sayılır mı? Sayılır. Ben saydım yani. Ben de saydım. Ya bence hac olmasa bile umre, umre olur. Bence okey. Bakın böyle kutsal bir yerdeyiz. Çok iyi. Başlayamadım.
Şimdi P T T Pul Müzesi'ndeyiz.
Tekrar
Pek bir şey anlamadım ben.
Ben de biz sadece dolanıyoruz. Böyle.
Amaç keşfetmek.
Okumuyoruz da, evet. Aynen.
Ama çok uzun yazmışlar.
Evet, onu biz nasıl durup da okuyacağız ya.
Yani.
<laughs> Biz kitap okumuyoruz bayağıdır. Böyle.
Ama çok beğenmiştim ben bu müzeyi zaten.
Öyle. Yani vakıflar...
Ama etnografyadan ümitliyim.
Ha evet. Bence diğeri daha güzeldi ya.
Kabe halısı. <laughs> Evet, bence de o daha güzel.
Yani bari kutsal bir, <laughs> kutsal bir yerde.
Bari sevaba girdik yani.
Aynen. Şimdi çıktık. Evet.
Birinci meclise gidiyoruz.
Evet, umarım bulabiliriz.
İnşallah. Pavyon Caddesi'ne çıkmazsak iyidir.
Allah bizi korusun.
Amin.
Daha yeni kahveden çıktık. Yani hiç iyi olmaz.
Olmaz.
Olmaz yani. Öyle. Şimdi Kurtuluş Savaşı Müzesi'ndeyiz.
Hi.
Çok etkileyici bir müze. Cidden en güzel müzelerden biri. Evet, çok güzel cidden. İki üç müze gezdik ama çok güzel. Bakın bu bayrak. Bayrak göster.
yirmi üç Nisan'da meclis binasına çekilen
İlk bayrakmış. Çok etkileyici cidden. Çok güzel yani. Kurtuluş Savaşı Müzesi. Biz bir de ücretsiz girdik.
Çünkü on yedi yaşındayız.
Cidden. Atatürk'ün eşyaları. Sevgili. Arka kamera çevrilmiyor. Atatürk'ün eşyalarına devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu anda Atatürk'le aynı yere basıyor olabiliriz.
Bayağı bu arada.
Bayağı bayağı. Lozan burada imzalanmış.
Çok iyi. Güzel bir peki böyle. Çok iyi, çok etkileyici. Arkadaşlar cidden Lozan burada imzalanmış yani. Acayip farklı yani.
Hi.
Vay be. Atalarımız burada bizim için kan ter içinde bir madde daha eksiltelim diye uğraşırken biz de buraya dolaşıyoruz. Teşekkürler vallahi. Bir Fatiha okuyalım önce. Evet, şimdi çıktık meclisten, birinci meclisten.
Çok güzeldi burası.
Çok güzeldi. Üçüncü müzeydi bugünkü gezdiğimiz.
En güzeli buydu.
Tabii ki de en güzeli buydu cidden.
Atatürk'le aynı yere basmış olabiliriz. Çok güzeldi.
Evet. Keşke Lozan'ın imzalandığı masaya dokunsaydık.
Keşke. Geri dönüp dokunup kaçalım mı?
<laughs> Dokunalım mı?
<laughs>
<laughs> Neyse işte çok güzeldi. Şimdi ikinci T B M M'ye gidiyoruz. Orası ücretsiz. Niye? Çünkü biz on yedi
Çünkü on yedi yaşındayız.
yaşındayız. <laughs> Ee, işte Cumhuriyet Müzesi diye, diye de geçiyormuş sanırım ikinci T B M M.
Evet.
Öyle.
Burası da Kurtuluş Müzesi'ydi.
Evet, burada Kurtuluş Müzesi'ydi. Ben seni niye tekrarlayıp duruyorum? <laughs> Sanki duyulmuyormuş gibi. <laughs> Çok komik video oluyor cidden.
Aa, Ego da burada.
Çok güzel arkadaşlar. Cidden.
Çok güzel.
Tüyler diken diken.
Girdik var ya oraya.
Çok güzeldi.
Zorla macun sattı bize. <laughs> Kötü kötü değil ama.
Evet. Güzel. Biz hukuk okuyoruz diye bize indirim yaptı elli lira.
Evet. Daha şimdiden torpilim şey olmaya başladı.
Vay be, hukuk ya.
Vay be. Çok be.
Mesela şimdi başka bölüm okusaydık.
seksen lira verecektik.
Yani. Belki de attı bu arada.
Attı büyük ihtimalle zaten oldu.
He.
Dolandırıldık gibi oldu biraz. Olsun.
Olsun, buna da elli lira verdik. <laughs>
Denemiş aynen denemiş.
Ya elli liraya değmez bence ya.
Bence öyle bir şey yok. Bir de sek-, hatta seksen, seksen sekiz mi dedi?
seksen liralık hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bir değişik. Macun denemiş olduk. Hiç denemiş miydik?
Hmm, ben ilk defa yiyorum.
Ben de. Nereye oturalım? Şöyle. Şuraya oturalım ya.
Macun yiyorsun.
Evet.
Helal helal.
<laughs> Su da yok.
Var. Bu kadar kaldı ama.
Videoda geberiyordum. Bayağı iyi konuştu. Az laf yapıyordu.
Evet.
Ondan bir kandık.
Bir anda satıverdik de.
Kanmayın. Ve şu an bir müzenin önünde oturuyoruz. An- Ankara Palas Müzesi.
Saray Müzesi mi bir şey.
Şuradan gördüğünüz üzere. Yaklaştıramıyorum.
Kaçıncı müzemiz? bir, iki, üç, beş herhalde.
Evet. Vay be.
Vay be.
Hepsi de ücretsiz.
<laughs> Çünkü aynı yaşındayız.
<laughs>
Saray gezdik.
Evet.
Ama içeride fotoğraf çekmek yasaktı. O yüzden hiçbir şey çekemedik. Zaten gezecek halimiz de <laughs> kalmadığı için.
Evet. Bugünkü beşinci müzeydi.
Altı mı ya? Beş mi? Beş herhalde. Altı ya da öyle bir şey.
Beş. Beş herhalde.
Beş.
Bugün çok, çok güzel bir gündü.
Evet. Bir sürü müze gezdik.
Evet.
Duygulandık. Çok güzeldi.
Evet. Sanatsal yönümüzü geliştirdik. Aynı zamanda milli, manevi duygularımız uyandı bugün.
Kesinlikle. <laughs> Otobüse bindik.
Evet, otobüse bindik şimdi. Ee,
Kızılay'a gidiyoruz.
evet, Kızılay'a gidiyoruz.
Oradan da yurda gideceğiz.
Evet, bugünlük bu kadardı. Biz, evet.
Yorulduk.
<laughs> Yorulduk, bayağı yorulduk. Öyle. Hamide ve Dilara, sizi de bekliyoruz.
Evet, sizi öpüyoruz.
Bir de evet ve sizle de gezeceğiz oraları.
Evet, buraya çabuk gelin.
Daha. Aynen, biz öyle bir evet lütfen.
Biz on sekiz olmadan gelin.
<laughs> Bu bir ön gösterimde.
Evet. Evet.
Daha çok gezeceğiz.
Çok gezeceğiz.
Aa. <laughs> Görüşürüz.
Ay.
Sonunda bulmuşsun. <laughs> Çıldıraraktan kanka, benim zaten klasik kombin.
Yani. Seninki yine okey bu arada.
Sen de güzel olmuşsun. Çünkü bu şık.
Teşekkür ederim.
Üstündeki.
Beğendin mi?
Beğendim evet. Teşekkür ederim. Kız güzelsin.
Ya sağ ol.
Nereye gidiyoruz bugün?
Karşıya.
Galata'ya. Bugün için gelmiştik. Vapurumuza bindik. Şu kenarlarda olsa güzeldi ama hepsi kapanmış.
Maalesef. Biz son dakika bindik o yüzden.
Evet. Sırf bunun için geldim İstanbul'a. Galata'yı görmek için. Bir de çıkmak nasip olur inşallah.
Umarım. Ben de çıkamadım ya.
Ay çok güzel ya.
Giriş ne kadar bu arada?
Hiçbir fikrim yok.
Bayağı da kuyruk var ya.
Çok uzun. Hep burada bir de pazar ya.
Evet. Çok kalabalık etraf. O yüzden kuyruğun nerede bittiğini bile anlayamadım.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Şeyler bulabilir. Ay sushi yiyecektik biz bak kanka.
Aa evet.
Buna uyguna bulamayız ama işte. Buralar bir tık pahalı bize. Buralar, buralar turist yerleri. Çekelim. Biz şimdi e, neydi? Belediyenin tesisine geldik.
Hı hı.
Çünkü buradaki yemekler bir tık pahalı ama buradaki çok uygun.
Hı hı.
Hatta hemen göstereyim.
Burası da güzelmiş ha.
Güzel mi? Ve çok büyük ve fiyatı da çok uygun.
Hı hı.
Öyle şimdi bunu yiyeceğiz ve bu şeyi de çok beğendim ben.
Mekanı.
Sakin, temiz ve tarihi yerler var.
Hı hı.
İstiklal Caddesi'ne çıkmaya çalışıyoruz. Allah'ım bak bu kedi, baksana kedi şeyine.
Yokuş. Kardiyo.
Çok tatlı. İşte bizim girdiğimiz müzede böyle. Ne müzesi?
Geçerken denk geldik bu arada.
Ne müzesi?
Sayılmaz.
<laughs> Binası güzel.
Bina çok güzel. Galatasaray bilmem ne.
Ne?
Kültür müzesi, pul bir şeysi.
Pul, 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 pul müzesi. Kendi pulumuzu yapmak istedik yani.
Evet istedik. Öyle yazıyor girişte de. Nereden yapılıyor?
Nasıl, beğendin mi sergiyi?
Çok beğendim. Müthişti. Biraz groteskti. O yüzden karanlıktı. Fazla kalmak istemedim ama yine de hepsini gezdim.
Hmm. Resimleri ben beğendim de ben şey sevmiyorum böyle sergilerde. Mesela arkası turuncu ya.
Ha, evet.
Mesela ona uyumlu renkler olabilirdi.
Hı hı.
Onu beğenmedim.
Evet, şunu diyorsun değil mi?
Sonunda Dilara'yı bubble tea tattırdık ama pek beğenmedi gibi.
Ve ortalama.
Bu arada bence de kahveliler daha güzel. Kahveliler kalmamış.
Kahveliyi merak ediyorum ben de, evet. Onu deneyelim bir ara.
Onu denettireceğiz. Mesela ilk iş ne güzel ama sonra çok şekerli olmaya başlıyor gibi. Turumuzun sonuna geldik. Değil mi? Öyle yani. Bye bye.